Evet Sayın Başkan, Allah kabul etsin.
Evet.
Cuma'dan çıktınız.
Evet, hayırlı cumalar. Bugün cumamızı Ulu Cami'mizde kıldık.
Evet.
İnşallah şimdi arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Yine alan çalışmasına devam.
Evet.
Allah yolunu açık etsin.
Devam.
Sayın Başkan, seçimi değerlendirir misiniz? Az bir süre kaldı.
Yarın var, öbür gün var.
Evet.
Yani 2 gün sonra Bursalılar ve Türkiye'de tabii bütün vatandaşlarımız seçime gidecekler. Önce seçimin güvenli bir şekilde yapılmasını diliyorum. Ve devletimizin bütün kurumları bu konuda hazır. İnşallah seçimi huzur içerisinde hep beraber insanlar özgürce oylarını kullanacak nitelikte bir düzenlemeyle güvenlik çemberi içerisinde bunu tamamlayacağız. Çünkü Türkiye demokrasisi gerçekten burada çok olumlu bir sınav verecek diye düşünüyorum ben. O anlamda inşallah vatandaşlarımız da sandığa gidip oylarını kullanacaklar. Bursa için de değerlendirdiğimizde Bursa'da da en iyisini seçeceklerdir.
Sayın Başkanım, size tek bir soru soracağım, bırakacağım.
Evet.
Çünkü toplandılar. Şimdi rakibiniz Sayın Alinur Aktaş, Büyükşehir Belediye Başkanı. Şunu öğrendik, o da Nilüfer'de oturuyormuş. Neden Nilüfer'de oturuyordur?
Nilüfer'de demek ki yaşamak ayrıcalıklı olduğu için, Nilüfer'de herkes gülümsediği için orada oturuyor.
Teşekkürler.
Ondan dolayı sağ olun. Sağ olun.